Astor Enerji olarak otuz Eylül itibariyle son on iki ayda beş virgül yedi milyar T L'yi aşan ciromuz ve bin beş yüze yakın çalışanımız, altı kıta, doksandan fazla ülkeye ihracat yapan fabrikamızla Avrupa'nın öncü, Türkiye'nin trafo ve anahtarlama ürünlerinde lider yerli üreticisiyiz. Astor Enerji.
İyi pazarlar borsa emekçileri ve değerli dinleyenler. Astor Enerji halka arz oluyor. on bir Ocak, on iki Ocak ve on üç Ocak'ta talep toplanacak. Toplamda yüz yetmiş beş milyon lot halka arz olacak. Bunlardan yüz kırk sekiz milyonu bakın burada gördüğünüz gibi sermaye artırımı yoluyla halka arz olacak. Kalan yirmi yedi milyon lot ise ortak satışı olarak gerçekleşecek. Bu yüz yetmiş beş milyon lotun yüzde kırk yedisi yurt içi bireysele ayrılmış, yüzde üçü şirket çalışanlarına ayrılmış, kalan yüzde kırkı yurt içi kurumsallara ayrılırken yüzde onu da yurt dışı kurumsallara ayrılmış. Yurt içi bireysel ve şirket çalışanlarının talepleri tüm konsorsiyum üyeleri tarafından toplanacak. Birazdan bu üyelere bakacağız ve dağıtım oransal yapılacak. Yurt içi ve yurt dışı kurumsal yatırımcıların taleplerini ise yalnızca konsorsiyum lideri olan T E P Yatırım toplayacak. yüz kırk sekiz milyon lot sermaye arttırımı yoluyla halka arz olacaktı. Yani buradan şirket gelir elde edecek. Peki bu gelir nereye kullanılacak? Hemen bakalım. Astoras nokta com nokta tr'ye giriyoruz. Burada yatırımcı ilişkileri bölümü var. Orada fonun kullanım raporu ve yerleri kısmı var. Üretim tesisi ve yeni ürün yatırımlarına yüzde kırk kırk beş ayrılmış net halka arz gelirinin. Güneş enerji santrali yatırımlarına yüzde on on beşi ayrılmış. Elektrik araç şarj istasyonu hizmeti yatırımlarına yüzde beş ila onu ayrılmış. İşletme sermayesinin güçlendirilmesine yüzde yirmi ila yirmi beşi ayrılmış ve finansal borçların ödenmesine de yüzde yirmi yirmi beşi ayrılmış. Burada en azından yüzde elli civarındaki, hatta biraz daha üzerindeki kısmın üretim tesisi ve yeni ürün yatırımları, güneş enerji santrali yatırımları ve elektrik araç şarj istasyonu hizmeti yatırımlarına ayrılması önemli. Halka açıldıktan sonra buradaki gelişmeleri takip etmeye başlayacağız. Bakın yirmi beş Aralık iki bin yirmi ikide de Astor Enerji Yönetim Kurulu üyesi Yusuf Geçgel Ekonomist dergisine konuşmuştu ve demişti ki iki bin yirmi ikiyi üç yüz yetmiş milyon doların üzerinde ciro ile tamamlamayı hedefliyoruz. Videonun ilerleyen dakikalarında finansallara bakarız. Şimdiden Haziran iki bin yirmi üçe kadar üretim hatlarımız dolu demiş. Ve son olarak Astor Şarj'ın, yani Astor Şarj nokta com nokta tr seksen bir ilde olmasını hedefliyoruz demişti. Orayı da inceleyebilirsiniz. Bu tarafta da bireysel kullanım, konut site ve rezidans yönetimleri ve iş merkezi ve plazalarda galiba faaliyete geçecek uygulaması falan var. Buradaki gelişmeler de önümüzdeki zamanlarda takip edilecek. Halka arzla alakalı detaylardan sonra şirketin ne yaptığına bakalım izahnameden ve finansallarına kısaca göz atalım. Bakın Astoras nokta com nokta tr'ye giriyorum. Yatırımcı ilişkilerine tıklıyorum. İzahname güncellenmiş tam metnine tıklayacağım. Şirket ne yapıyor? Şirket endüstri tesislerinin ve elektrik üretim, iletim ve dağıtım enerji ve sektörlerinin ihtiyacı olan transformatörler ile orta ve yüksek gerilim anahtarlama ürünleri üretimi gerçekleştiriyor. Bu üretimleri gerçekleştirmek için gerekli makine, teçhizat, ham madde, mamul ve yarı mamullerin ithalatı, ihracatı, alımı ve satımı faaliyetlerini de yerine getiriyor. Ayrıca şirket ürettiği ürünlerin satış sonrası hizmetler kapsamında saha kurulum, saha kurulumlarının yapılması, devreye alınması, saha test hizmetlerini de veriyor. Ankara Sincan'da iki bin on yedi yılında doksan beş bin metrekare arsaya kurulu yaklaşık yetmiş sekiz bin metrekare kapalı alanı bulunan sahibi olduğu fabrikasında faaliyetlere başlamış ve aynı organize sanayi bölgesi içerisinde iki bin yirmi yılında faaliyete başlayan kırk iki bin metrekare arsaya kurulu yaklaşık yirmi yedi bin metrekare kapalı alanı bulunan sahibi olduğu mekanik imalat fabrikasında da faaliyetlerine devam ediyor. Şirketin ana ürün ve faaliyetleri beş ana kategoride sınıflandırılmış. Neler onlar? Dağıtım transformatörleri, güç transformatörleri, orta gerilim anahtarlama ürünleri, yüksek gerilim anahtarlama ürünleri ve diğer faaliyetler olmak üzere beş ana kategoride. Şimdi bunların cirodaki paylarının yıllara göre görünümünü gözlemleyelim. Bakın iki bin yirmi ikinin ilk dokuz ayı itibariyle yüzde kırk beş buçuğu cironun dağıtım transformatörlerinden geliyor. yüzde otuz nokta sekizi güç transformatörlerinden geliyor. Orta gerilim anahtarlama ürünlerinden yüzde on yedi gelmiş ve kalanları da diğerleri. Burada yıllara göre dağıtım transformatörlerinin cirosunun arttığını gözlemliyoruz. Bakın iki bin yirmide yüzde otuz dört nokta altıymış, iki bin yirmi birde yüzde otuz üç nokta ikiymiş. iki bin yirmi birin ilk dokuz ayında yüzde otuz bir nokta bir iken cirodaki payı iki bin yirmi ikinin aynı döneminde yüzde kırk beşe yükselmiş. Güç transformatörleri de aynı oranda neredeyse düşmüş. Bir diğer yükselen kısımda orta gerilim anahtarlama ürünleri. Bakın yüzde on bir nokta sekiz iken geçen yılın ilk dokuz ayında iki bin yirmi ikinin ilk dokuz ayında yüzde on yediye yükselmiş. Gelir tablosuna çok kısaca bakalım. Bakın iki bin yirmi birde beş yüz on yedi milyonken net dönem karı iki bin yirmi ikinin ilk dokuz ayında bir milyar yüz milyon lira olmuş. iki bin yirmide de bu iki yüz yirmi beş milyonmuş. Diğer dikkat çeken bir nokta da iki bin yirmi ikinin ilk dokuz ayında bakın iki yüz altmış üç milyon net dönem karı varken iki bin yirmi birin tamamında beş yüz on yedi milyon olmuş. Yani son çeyrekte neredeyse ilk dokuz ay kadar kar gelmiş. Bakalım iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde nasıl bir net dönem karı ile karşı karşıya kalacağız. Özellikle kısa vadeli yükümlülüklerde artıyor. iki bin yirmi ikinin ilk dokuz ayında iki milyar dokuz yüz altmış sekiz milyon liralık bir kısa vadeli yükümlülük var. Tabi yatırımlar da var. O da bunları arttırmıştır. O da gözlemleyeceğimiz noktalardan bir tanesi olacak. Ek satışların da tamamının satılması halinde halka açıklık oranı yüzde yirmi bir nokta sıfır dört olacak ki zaten çok ciddi talep olacağını düşündüğümden yani bu ek satışta tamamlanacağını düşünüyorum ve halka açıklık oranı yüzde yirmi bir nokta sıfır dört olacak. Bireysel yatırımcılara yüzde kırk yedisinin ayrıldığını konuşmuştuk. Burada lot sayılarına da bakalım. Bireysel yatırımcılara seksen iki milyon iki yüz elli bin lot ayrılmış. yüzde üçü yani beş milyon iki yüz elli bin lot şirket çalışanlarına ayrılmış. yetmiş milyon lot yurt içi kurumsal yatırımcılara ve on yedi buçuk milyon lot da yurt dışı kurumsal yatırımcılara ayrılmış. Halka arz fiyatının da on iki buçuk lira olduğunu düşündüğümüzde küçük bir halka arz değil ancak çok ciddi talep olacağını düşünüyorum yurt içi bireysel yatırımcı tarafında. Ve oransal dağıtımda oranın oldukça az olduğunu düşünüyorum. Şimdi birazdan konsorsiyum üyelerinden nasıl halka arza başvurulacağına bakacağız. Orada da görüşlerimi daha net biçimde ifade edeceğim. Evet, taahhütler var. Onlar neler? Şirket paylarının borsada işlem görmeye başladığı tarihten itibaren bir yıl boyunca herhangi bir bedelli sermaye artırımı gerçekleştirmeyeceğini, halka arz edilen paylar dışında kalan şirket paylarının dolaşımdaki pay miktarının artmasına yol açacak şekilde satışa veya halka arza konu edilmeyeceğine ve bu süre boyunca ileride yeni bir satış veya halka arz yapılmasına yönelik bir karar almayacağını kabul, beyan ve taahhüt etmiş. Şirketin mevcut pay sahibi Feridun Geçgel de bir yıl taahhüt yapmış. Burada önemli bir bölüm var. Devam eden önemli projeler bölümü. kırk yedinci sayfada bakın izahnamede. İspanya ile alakalı birkaç proje var bu tarafta. Irak'ta bakın iki bin yirmi üçte devreye alınacak projeler. Bunları incelemenizi tavsiye ederim. Kontrolmatik'le bir sözleşme imzalanmış ve mobil trafo merkezlerinde kullanılacak olan üç adet güç transformatörü iki bin yirmi üç yılında sevk edilecekmiş. Litvanya'daki demir yollarında kullanılmak üzere güç transformatörü iki bin yirmi üç yılında teslim edilecekmiş. Burada farklı ülkelerde ve farklı şirketlerle yapılan anlaşmaları gözlemliyoruz. yirmi sekiz tane devam eden önemli proje başlığı var. Bunları incelemenizi tavsiye ederim. Ve bir diğer önemli konu yatırımlar. Yatırımları da burada görüyorsunuz. Bak, iki bin on dokuzdan bu yana yapılan yatırımlar iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki var. Bunu da inceleyebilirsiniz. Ve bunlar da devam etmekte olan yatırımlar. Tamamlanma dereceleriyle paylaşılmış. Yatırım teşvik belgeleri de önemli olacak Astor Enerji'de. Bakın iki bin yirmi ikide doksan sekiz milyon sekiz yüz on iki bin liralık bir yatırım teşvik belgesi indirimi alınmış. Bunu da ilerleyen zamanlarda takip edeceğiz. Evet, burada global noktalar var. Bakın ne demiş? Global ölçekte gelişmekte olan ve gelişmiş ülkelerde altyapıya yapılacak yatırımların artması ve sürekli artış gösteren enerji talebinin önümüzdeki dönemde transformatör pazarını yönlendirmesi bekleniyor. Mesela global transformatör pazarını görüyoruz. iki bin yirmi yılında kırk dokuz nokta iki milyar dolara ulaşmış. iki bin yirmi ila iki bin yirmi beş arasında da yıllık büyümenin yüzde altı olacağı beklenmiş. Bu şekilde böyle tahminler yapılmış global tarafta. İç pazarda ise büyük oyuncuların listesi burada paylaşılmış. Tabii Astor'da var. Bakın Europower Enerji'de var. Diğer şirketleri de burada görüyorsunuz. Yani detaylı incelemenizi tavsiye ederim. Ben bazı önemli kısımları Twitter'da da paylaşacağım. Onu da söyleyeyim. Konsorsiyum üyelerine gelirsek burada dikkat ederseniz BIST otuz blokesiyle halka arza katılınmıyor. Yani hiçbir konsorsiyum üyesinde BIST otuz blokesi yok ama işte para piyasası fonları, döviz blokesi, vadeli mevduat gibi blokelerle katılabiliyorsunuz halka arza çoğu kurumda. Tabii kurumunuza bakabilirsiniz yani burada. Mesela Sökeon'da BIST otuz blokesi de vardı.
Ve birçok yatırımcı da borsanın böyle iyi olduğu dönemde BIST otuz blokesiyle oransal halka arzlara başvurmayı seviyor. Onu da söylemekte fayda var. Yani BIST otuz blokesinde olmaması burada düşecek oranı arttırabilir. Ben Astor Enerji halka arzında yüzde beş ila on arasında bir oranın düşeceğini düşünüyorum. Tabii ki bu yani yüzde beş de olabilir, yüzde on da, ama bu oran, bu tarafta bir oranın düşeceğini düşünüyorum. Çok yüklü başvuruların olacağını düşünüyorum. Ama işte demin de söylediğim gibi BIST otuz blokesi olmaması nedeniyle yüzde beş ila on arasında düşecek bir oran bekliyorum. Ben oransal halka arzlara BIST otuz blokesiyle katılmayı seviyorum ama burada öyle bir imkan yok. O yüzden belki katılmayabilirim. Ancak halka arzdan sonra dikkatle izleyeceğim şirketlerden biri olacak ki halka arz olmadan önce dahi burada da demin e, görmüştük. E, farklı dergilerde röportajlar olduğunda filan paylaşmaya çalışmıştım. Astor Enerji'yi uzun zamandır izliyordum. Yani halka arzdan sonra uygun yerlerde kıvanç içinde ekleyebilirim. Aynı Sökeon'da yapacağım gibi ama Sökeon'a aynı zamanda katıldım. Yani BIST otuz blokesiyle. Onun da oranı muhtemelen pazartesi günü belli olacak. Görüşmek üzere.